Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Başak Burçları için Kasım ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Aklınızdaki kişi eşiniz olabilir. Sevdiğiniz insan olabilir. Kim için niyetleniyorsanız, evli ya da bekar fark etmiyor. Niyet aldığınız kişi için dinleyin arkadaşlar. Bir bakalım neler var. Yüreğiniz kabarmış. Bakın arkadaşlar, fincanın dibinde. Çaresiz hissediyorsunuz kendinizi. Bu insanla aranızda bağınız var. Fakat çok sık sorun yaşadığınızı görüyorum. Ve şu anda yine bir sıkıntı içerisindesiniz. Belirsizlikten dolayı gerçekten mutsuzsunuz. Ee, seviyorsunuz ama sevgi yeterli gelmiyor gibi. Karşınızdaki insanın ne yapmak istediğini çözemiyorsunuz. Öyle bir noktaya gelmişsiniz. Fakat e, biraz akışta kalın. Bu insanın üstüne gitmeyin. Üstüne gittiğiniz her konuda sorun, sıkıntı yaşayacaksınız. Hani e, daha da işin içinden çıkılmaz duruma gelebilirsiniz. Onu bir kendi halinizi haline bırakın ki o bir düşünsün arkadaşlar. Kendini haklı gördüğü durumları var. Ee, üzgün, bakın üzgün ama bu durumları size yansıtmak istemiyor. Ee, sanki hep sizden böyle bir yaklaşım görmüş. Hep sizden böyle bir emek görmüş, mücadele görmüş ee, ve ona alışmış. Ve istediği zaman tepkisini verebiliyor ya da arkasını dönebiliyor. Biraz onu kendi haline bırakın ki artık farklı davranın arkadaşlar. Hani hep aynı şeyleri yaşamayın. E, belirsizlikler içinde olanlar için böyle görünüyor. Eğer bu kişi eşinizse durumu düzeltmek isteyebilir ama üzerine düşerseniz e, hep böyle yani ne olacak ya da sorgularsanız, suçlayıcı da olursanız bu insan bundan hoşlanmıyor. Düzeleceği varsa da düzelmez arkadaşlar. Büyük haksızlıklar yaşayanlarınız olmuş. Geçmişle alakalı biraz kalp kırgınlıkları var. Bazılarınız gerçekten mutsuz arkadaşlar. E, unutamadığınız, psikolojik olarak kafaya taktıklarınız var. Bırakın. Geçmiş geçmişte kalmış. Bırakın arkadaşlar. Önünüze bakın. Şu anki e, geleceğinizle geçmiş arasında kıyaslamalar yapmayın. Çünkü etrafınızda sevilen bir insansınız. Çok da kısmetli bir dönemdesiniz. Teklif al, al, alabilirsiniz ya da bir şeylerden dolayı, güvensizlikten dolayı da e, önünüzü göremiyor da olabilirsiniz. Teklif alsanız dahi olumsuz bakabilirsiniz. Herkes aynı değildir. Tanımakta fayda var. E, sadece önemli kararlar vermeden bir insan hayatınıza girmek isterse tanıyın arkadaşlar.
Ama böyle kıyaslama yaparak değil. Gerçekten tanıyın. Ve içinize sineni yapın. Eğer içinizde bir şeyler iyi hissetme olmuyorsa burada bir sıkıntı vardır zaten. Uğraşmazsınız. Ama böyle pozitif enerjiniz artıyorsa devam edin arkadaşlar. Sıkıntı yoktur. Hislerinize güvenin. Kendinize güvenin. Biz bazen hayatımızla alakalı işaretlerimizi alırız. Sadece anlam veremeyebiliriz. Hislerinize güvenin diyorum ben de size. Evet, bakın. Ayrılık yaşayanlarınız, evli olup da ayrılık yaşayanlarınız, bu süreçler içerisinde olanlar var. Düzelir mi? Düzelir. Ama böyle beklenmedik şeyler e, görenleriniz olmuş, ummadığınız şeyler. Hani değişmiş olabilir bu kişi. Önceden böyle değildi diyorsanız, ne oldu sonradan diyorsanız, e, üçüncü kişi enerjileri var. Hani kafa karışıklığı yapan birisi ya da birileri olmuş. Bir de arkadaş ortamım var bu insanın. Bir arkadaş ortamına da takılmış olabilir arkadaşlar. Yapmadığı şeyleri yapıyorsa böyle göründü. Evet. Seviyor sizi. Sadece e, önünü göremiyor. Yani yanlışını göremiyor ya da e, düzelecek. Düzelecek. Devam eden beraberliklerde sıkıntı varsa ya da ayrılma aşamasında olanlar varsa evlilik içerisinde böyle göründü. E, muhabbetiniz artacak. E, bir yerlere gitme gelme çok sık olacak bu ay içerisinde devam eden beraberliklerde. E, paylaşımlarınız olacak. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ufak da bir hediye alabilir size. Özel bir gününüz olabilir. E, tanışma yıl dönümünüz ya da tanıştığınız gün gibi. Şimdi sevgililer de böyle şeylere önem veriyor ya canlarım. Her şey olabilir. Yani kim için beni dinliyorsanız bir jest olabilir size. Sizi sevindirmek isteyebilir. Eli açık, cömert. Hani nasıl desem, e, sevdiği insana böyle gözüküyor aklınızdaki kişi, cömert. Hani bana bir şey yapmadı diyorsanız da yapacaktır arkadaşlar. Ona kendini iyi hissettirdiğiniz her şeyde size karşılığını verecektir. Ama bir de konforu da var işte. Çok da fazla bir şeyleri göstermek de iyi değil. Bunun dengesini koruyarak o size bir yaklaşım yapıyorsa karşılığını güzel verin. Ama baktınız iyi davranmıyor, soğuk davranıyor. Aynı şekilde yapın. Aynı şekilde davranın. Neden o öyle yaparken siz e, üstüne düşesiniz ki yani? O zaman anlamaz. Arkasına yaslanır ve hep ilginizi alakanızı alır. Çeker yani. Buna izin vermeyin. E, size iyi davrandığında da karşılığını güzel verin. E, bir bayan var. Bayan hatta karı koca olabilir. Bir olumsuzluğu var sizin beraberliğinizle alakalı, bilmiyorum. Bunu biliyor musunuz? Ee, biraz bu kafa karışıklığı yapıyor arkadaşlar. İki kişiler yani. Sevdiğiniz insanı etkiliyorlar. Aile engeline de takılmış olabilirsiniz yani. Ee, seviyor sizi ama belki bunu size yansıtmıyor da olabilir. Ama bilenler var gibi.
Ee, gözü sizin üzerinizde, sizi takipliyor. Çok da kıskanç birisi bu. İster beraberliğiniz devam etsin, ister etmesin, kopukluk olsun fark etmiyor. Gözü sizin üzerinizde. Bir şekilde gizemli bir e, sizi gözlemlemesi var arkadaşlar. Çok da böyle sahiplenir aslında ama e, bunu göstermiyor. İşte neden bunu yapıyor? Yani bunu anlayamıyorum. E, gücünü, gücü çok seviyor. Sanki size her şeyi çok gösterdiğinde sizin gitmenizden mi korkuyor? Ya da önceden böyle bir beraberlik mi yaşamış, ilgi alaka gösterecek karşısındaki insan değer mi vermemiş? O bir şeyleri taktik olarak yaptığı gözüküyor. Bir şeyleri yaşadığından dolayı bunu size yapıyor olabilir. Biraz taktiği var arkadaşlar bu insanın. Çekinerek ya da korkak adımlarla bir şeyler yaptığını görüyorum. Ama e, kendini hatalı görüyor bazı konularda. Hatasını da en azından fark etmiş ama yine de üstün çıkmaya çalışıyor. Hani sizden özür dilemek yerine böyle şey yap olabilir. Hmm, kendini haklı gösteriyor olabilir arkadaşlar. Yani bu e, haksızlığını size yansıtmıyor olabilir. Evet, biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Duygu ve düşünceler birbirine karşı güzel diyor bakın. Sizi e, çok beğeniyor. Yani beni dinleyen erkekse de bayansa da fark etmiyor. Sizi çok güçlü görüyor. E, kim için dinliyorsanız. Bakış açısı e, hayranlıkla. Hani her şeyin üstesinden gelir diyor. Yani e, size karşı da bir tutkusu var arkadaşlar. Beğeniyor. Her bakımdan beğeniyor. Ama o da sizden emin değil. E, sizin de ne hissettiğinizi bilemiyor. Yani emin değil ya da artık değil. Öncekinde belki her şeyden emin olabilir, size e, değişik davranmış olabilir. Bundan sonrası için emin olmayabilir. Çünkü siz önceki gibi değilseniz bu insan bundan dolayı da olabilir. Ama e, düzelir istiyor. Yani ben onu kaybetmek istemiyorum der gibi burada e, kalbini tutuyor arkadaşlar. Yani size karşı sevgisini göstermek isteyebilir. Önceden yapmadığı ilgiyi, alakayı göstermek isteyebilir. E, kendi hatalarını da fark etmiş gibi biraz dikkat edecek ama ne olursa olsun yine de gizemli. Arkadaşlar biraz gücü seviyor. E, çok göstermek istemeyebilir. Önceki gibi olmayacak ama biraz daha böyle samimi olacak size karşı. Yoksa bu şekilde kaybedecek sizi.
Evet, e, aile, aileden dolayı sıkıntı yaşayanlarınız var. Belki evliliğinde, belki beraberliğinde ama e, biraz aileyi karıştırmışsınız arkadaşlar. E, kızdığımız anda böyle bir hemen dilimize gelebilir her şey. Birilerine bir şeyler anlatıyorsak sonra sıkıntısını yaşıyor olabiliriz. Kendi aranızda çözmeye çalışın sorunlarınızı. Üçüncü kişiler girdiğinde düzelecek şey düzelmiyor canlarım. O yüzden bunlara çok dikkat edin bir şey yaparken. Ee, S harfi var. L harfi. Bir de şuraya bakıyorum iyice canlarım. Hmm, K harfi. Bu isimlerde daha hızlı gelişmeler olacak. Ve ateş elementi çok çıktı bakımda. Ee, ateş ya da su burcundan aklınızdaki kişi ise daha hızlı gelişmeler olup gönlünüzü almak isteyebilir. Tabii ki ille de burç demiyoruz ama bu burçlar daha böyle hızlı bir gelişme yaşayacak. Size adım atacak. Ee, evet canlarım benim. Olumsuz olmayın. Akışa bırakın kendinizi. Çok da önyargılı olmayın. Ee, enerji olarak ne düşünürseniz hayatınıza onu çekiyorsunuz. Her şey bizler için. Ama bir şey çok üst üste yaşıyorsanız, çok emek ve mücadele verdiğiniz halde düzelmiyorsa önünüze bakın. Devamlı aynı şeyleri yaşamaya izin vermeyin. Ee, hissedersiniz zaten ama mücadele, emek görüyorsanız da son bir şansı da hak ediyordur bu beraberlik. Görmediğiniz, emek görmediğiniz hiçbir yerde durmayın canlarım. Daha iyisinin gelmesi adına, önünüzün açılması adına. Hep aynı şeyleri yaşatıyorsa bu insan size önünüze bakın derim ben size. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür butonuna basarak bana destek olursanız ayrıyetten de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.